Selman İbni Amir radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber aleyhisselam şöyle buyurdular. Biriniz orucunu açacağı zaman hurmayla açsın. Çünkü hurma bereketlidir. Eğer hurma bulamazsa orucunu suyla açsın. Çünkü su temizdir. Peygamber aleyhisselam sözüne devamla şöyle buyurdular. Yoksula verilen sadaka bir sadaka. Akrabaya verilen sadaka ise iki sadaka yerine geçer. Biri sadaka sevabı, öteki de akrabayı koruyup gözetme sevabıdır. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Orucu hurmayla yoksa zeytin veya suyla açmalıdır. iki. Hayır yapmadan önce nasıl hareket edersem daha çok sevap kazanırım diye araştırma yapılmalıdır. üç. Yapılacak hayırlarda önce akrabayı düşünmelidir. Çünkü onlara yapılacak hayrın iki kat sevabı vardır. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak bu hadisi şerifin mucibince amel edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Amin.